Merhaba Kral Altılı arkadaşlar. Bugün beş Nisan e, iki bin on dokuz günlerden Cuma. Hayırlı cumalar diyelim arkadaşlar. İzmir ikinci Altılı programıyla şu an karşı karşıyayız. Birlikteyiz. Kral Altılı Tahmin ailesi yavaş yavaş büyüyor. Hepinize teşekkür ediyorum. altı yüzü sınırını geçtik. bin abonemize az kaldı. dört yüz kişi kaldı. Sanırım geçeceğimizi düşünüyorum. Programa başlamadan önce arkadaşlar şöyle bir şey konuşmak istiyorum. Bariyerle uğraşıyoruz yine. Bariyer yorum yapmış. Ne kadar <coughs> ne kadar iyi ya da kötü de olsa demiş. Sonuçta bir şeyler çarp ediyorsun. Saygı duyuyorum demiş e, yorumlarına. E madem saygı duyuyorsun bunları niye yazıyorsun? Ben onu, onu anlamıyorum. Bu bir. İkincisi, insan sevdiği insanla uğraşırmış galiba. Bariyer de bizi çok mu seviyor artık bilmiyorum. Buradan saygı ve sonsuzlarını diyoruz. İnanın altılar yattığı zaman ben sizlerden daha çok kahroluyorum. Çünkü ben de kendimi, yani kendi potansiyelim olarak kendimi geliştirmek amacıyla altılarımı o kadar çok sık çalışıyorum ki elimden geldiği kadar yardımcı olmaya sizlere çalışıyorum. Ben de yattığım zaman benim de, ben de oynuyorum kupon. Mesela bugün e, gündüzki yarışta iki numara Zeki oğlum tek, sonda altı numara alternatif tek dedik. Biz iki numara tek attık, sonda altı numarayı tek attık arkadaşlar. Şakir Bey, ortak oynadığımız Şakir vatandaşımız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizi yaz dedik. Kapat o ayağı, rahat bir yarış izleyelim dedik. Sen kalk bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yap. beş liradan kaç. Ya arkadaşım sekiz at varsa yedi at yazıyor. sekiz at yaz ya. Yaz ya. Bedava altılıyı kaçırıyoruz ya. Yani inanın kar oluyorum gidiyorum yani. Bu arada sürekli arkaya doğru dönüp bakmam için iş yerindeyim biliyorsunuz, kalabalık, az önce söyledim. Ek seferler falan var. E, şefim de bu, sonuçta ben de bir şefim. Elemanlarım var. Vardiya amirlerim de var. Benim de amirlerim de var. Beni bulmadıkları zaman çılgına dönüyorlar, bağırıyorlar Serkan diye. Çünkü kalabalık peron, çocuklar da yeni. Elemanlar, çocuklar diyeyim yani eleman arkadaşlarım da bazıları da yeni. O yüzden dolayı da zırt pırt arkaya doğru dönüyorum. Kısa ve öz geçiyorum çünkü servisler birazdan indirmek üzere ve servisten dolayı da kalabalık olacağız. Handikap on altı beş yukarı saat iki bin, iki bin yüz uzun mesafede koşacak on iki safkanın bu yarışta ise dokuz numara Diyarbey, sekiz numara Kara Şövalye, yedi numara Gezginci, altı numaralı Valhonma'yı ilk dört safkan idaresine yazdık. Daha sonra ise on numaralı Kürşat Baba, on bir numaralı, e, pardon on iki numaralı Zaman Yolcusu, beş numaralı Kararlı, son olarak da üç numarayı arkadaşlar e, Artvin'deki Şakir dedik, üç ortak oynayacağız ya şimdi. İlla üç numarayı yaz dedi. Tamam dedik, yazalım. üç numara senin olsun Şakir. üç numarayı da ilave ettik. <coughs> Günün son ayağına gel, ikinci ayağına geldiğimiz zaman Maiden bin sekiz yüzde burayı ilk altılıda tahminde yorumunu yapmıştık. on altı numara Prenses Utkun sprinter bir safkan dedik. sekiz numara Uğurkan Bey, o da sprinter dedik. dört numara Green Hodge Sercan Tırpan idaresinde. Ee, önlerde tempo kurarsa bu yarışı alır. on iki numaralı Lady Zapko Çetin Ok idaresinde mükemmel bir yarışı var. Ee, on bir numaralı e, Güz Pınarı. iki numaralı Bitirim Dadaş. Aslında Bitirim Dadaş'ı ben tek vermek isterdim arkadaşlar. Bu Bitirim Dadaş e, stat problemi olan bir safkan. Stat'tan çıktığı zaman çok güzel yarışlar yapacağını ben çok iyi inanıyorum ama stat problemini aşamadığından dolayı da güvenmek istemedim. Aslında iki numarayı tek verecektim ama e, veremedim. Daha sonra ise arkadaşlar e, dokuz numara Aşan Prensesi değerlendirdik. Günün bir ayağına geldiğimiz zaman ise handikap on altı dişi taylarda dört yukarıda iki dört altı safkan tuttum. sekiz safkan var. Dileyen varsa burayı kapatıp rahat bir yarış izleyebilirler. Çünkü bir banko, bir iki tane de alternatif tekim var. Öncelik üç tuttuğum safkan yedi numaralı Warren Racing, iki numaralı Riveli Mustafa Çiçek idaresinde, ağır kilosuna rağmen bir numaralı Nigella Mertcan Çelik idaresinde değerlendirdim arkadaşlar. Bir slash yaptım. E, galobunda farklı gözüken beş numara Diana, altı numaralı Mas, tabi Masandra Sercan Tırpan idaresinde. Daha sonra ise üç numaralı Divin Politi'nin çimde daha iyi koşacağını, daha seri olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ben burayı da bu şekilde geçtim. Günün bir dayanan ayağına geldiğimiz zaman kısa vade yedi, üç yaş bin dokuz yüzde arkadaşlar dört safkanın koştuğu bu yarışta dedik ki arkadaşlar e, Celal Baba var dedik. Musta, e, Özcan Yıldırım idaresinde çok güzel e, form sağlamıştı ama e, geçen hafta yenik düştü. Halis Karataş Özcan ma- mağlup etmişti. Ama şimdi şu safkanlara şöyle bir start anonsunu anons edersek, start box'ın içine girerse dört safkan, mesafe bin altı yüzden bin dokuz yüze çıkıyor, mesafe uzuyor. dört safkan start box'ın içinde. Start verildi, yarış başladı. Düzgün bir yarış olduğundan dolayı iki numaralı Cemal Baba istediği tempoyu kurarak liderliği aldı. Sonrasında hemen hemen ön tempolara gelecek olan bir numaralı Safnur hemen onun arkasında dört numaralı Star Runner ve son sırada ise üç numaralı Muammer Bey. Yarışın bin iki yüzüne geldiğimiz zaman ise Celal Baba önde. Hemen sonrasında Safnur. Hemen arkalarında Stella Runner. En arkada Muammer Bey. Son viraja dönmek üzereyiz. Celal Baba ön tempoda devam ediyor. Safnur sprint atmaya başlıyor. Stella Current sağından veriyor. Arkalarda ise Muammer Bey. Eğer Al, viraj dönüldü. altı yüze geldik. Son altı yüzde arkadaşlar eğer Muammer Bey çok arkada kalmaz ise müthiş bir sprintiyle Mustafa Çiçek ile ben bu yarışı alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Celal Baba'yı geçecek diye düşünüyorum. Benim a, görüş açım bu şekilde, yorumunu da yaptım. Son altı yüzdeyiz. Son dört yüzdeyiz. Hani spiker yapıyor ya, biz de onu yapalım. Son dört yüzdeyiz. Düzlükteyiz. İzmir'deyiz. Celal Baba önde. Sağrısında Muammer Bey etkili sprint ile geliyor. Son iki yüz. Evet, İzmir'deyiz. Son iki yüzdeyiz. Celal Baba önde. Hemen arkasında Safnur. Sağrısında Muammer Bey. Son elli metre. İzmir'deyiz. Finişteyiz dedik, hop koyduk. Kim koydu? Muammer Bey. Yarışı aldı diye düşünüyorum. Benim yorumum bu şekilde. Neyse, espriye devam ettik. Gelelim arada bir de espri de yapalım yani, değil mi arkadaşlar? Neşemiz olsun diye düşünüyorum. Bilmem kötü mü yapıyorum, yarışı analiz ediyorum. Spikerlik niyetimizde değiliz ama şartlı beş dört yukarı e, tabela ayağına geldiğimiz zaman ise on safkanın koşacağı bu yarışta ben arkadaşlar burada My Ronson'un <coughs> bu sefer Özcan Yıldırım çıktığı gibi bu yarışı ben bitirir diyorum. Bu sefer Özcan Yıldırım'ı geçemez diyorum ve günün bankosu olarak sizlere My Oy My Royal Sun'ı Özcan Yıldırım idaresinde günün size bankosunu veriyorum arkadaşlar. Bilmem anlatabildim mi? Özcan Yıldırım ya çifte yapacak ya da Mustafa Çiçek Özcan Yıldırım çifte de yapabilir. Seçimlerde sizin nasıl olur bilmiyorum ama benim tahminime göre herhalde o şekilde olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Son ayağa geldik. Ee, son ayakta yeni bir alternatif tekimiz var. Son anda yenilen on yedi numara Vella Borintti var. Adem Şen idaresinde koşturuyor arkadaşlar. Çimci bir safkan olduğunu düşünüyorum. Daha sonra ise e, Süpermen'in yarışı var arkadaşlar. Kumdan çime gelen bir safkan var. Mertcan Çelik idaresinde koşturuyor. E, bakalım çimde nasıl bir koşacak Mertcan Çelik'le. E, yarışını izleyip de görebiliriz. Daha sonra ise ben çimde daha iyi koşacağını düşündüm. altı numaralı Perfect Leo Barış Kurdu idaresinde değerlendirdim arkadaşlar. üç tane alternatif, bir tane bankom, iki tane alternatif tekim var. İstiyorsanız burada Muammer Bey ile e, Maya Lawson'u çifte de alabilirsiniz. Ya da üç iki ikili alabilirsiniz. Bu şekilde sizlere tahminimi de paylaşayım arkadaşlar. Sanırım şuradan ışık vuruyor galiba ki görmüyorsunuz. Evet arkadaşlar, yazdığınız atlar ganyan olsun, şansınız bol olsun. Yarın cumartesi günü izinliyiz. Daha rahat yarışlara bakabileceğiz. Yarın satış bir koşusu var. Çok tehlikeli yarışlar var. Yarın da zor programlar var. Bu aralar programlar zor. <coughs> Bizim için zaten zor programlar güzel. Kolay programları ne yapalım? iki yüzlük, üç yüzlük altılıyla Bizim işimiz yok. bin lira, iki bin lira, üç bin lira, beş bin lira, on bin lira, yirmi bin lira, otuz bin lira, kırk bin lira, elli bin lira. Şu an bu videoda rekorumuz iki buçuk milyar arkadaşlar. YouTube'daki rekorum iki buçuk milyar. En yüksek tahminim ise, tutturduğum altılım ise yirmi dört milyar, on üç milyar gibisinden. Bakalım bu YouTube'da nasıl bir yeniliğimiz olacak, nasıl bir değişikliğimiz olacak göreceğiz arkadaşlar. Ben e, YouTube'da şu an dört ay içerisinde en büyük rekorumuz iki buçuk milyarlık bir altılığımız var. yirmi dört Aralık'ta İzmir'e tutturduğumuz, sonda sürpriz banko verdiğimiz bir safkanla birlikte vardı. Bakalım e, daha sonra e, herhalde büyük altılarla, büyük ikramiyelerle sizlerle birlikte olmayı istiyorum. Küçük ikramiyelerle tutturmak istemiyorum. Çünkü küçük ikramiyeleri herkes buluyor. E, o yüzden dolayı biz büyük ikramiyeler istiyoruz. üç lira, beş lira, on lira, yedi lira, sekiz lira ikramiyelerle birlikte istiyoruz. Umarım e, sizlerle birlikte, sizlerin desteğiyle birlikte, sizlerle birlikte daha iyi olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Yazdığınız atlar ganyan olsun. Şansınız bol olsun. Kanalıma abone olanlara buradan saygı ve saygı sözlerimi düşünüyorum. Hendekli Burak, sana teşekkür ediyorum. Kızım Azra'nın at sahibiyle bizi görüştürdün. Sağ olsun Hamdi Bey de bizi oraya davet etti. Teşekkür ediyorum buradan yine kızım Azra'nın sahibine Hamza Bey'e, şey Hamdi Bey'e. Artı İstanbul Esenler'den yüz otuz sekiz nolu Ganyan Bayi'ye ilgilerinden dolayı teşekkür. Nihat Bey sağ olsun iyi bir alaka gösteriyor. Neyse arkadaşlar, teşekkürler daha çok var ama görüşmek ümidiyle işe dönüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.